Sevgili dostlarım, Borsa Sohbetlerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümün başlığı borsada ve yaşamda ağır vasıta insanlar. Bu konuyla ilgili Twitter'dan bir flüt hazırlamıştım. Oldukça beğenen ve bana özel mesajdan dönen dostlarımız oldu. O kadar iyi ifade etmişsin ki hocam, şu anda hayatımda tam böyle bir insan var ya da işte şu dönem olmuştu, ondan kurtulunca tam dediğin gibi kendimi çok ferahlamış hissettim diye geri dönüşler aldım. O yüzden bu konuyu da borsa sohbetlerine taşımak istedim. Arkadaşlarım, bazı insanlar kendileri aslında çok doğru şeyler yapmamalarına rağmen, bir takım olumsuz inanç kalıplarının içine hapsolmuş olmalarına rağmen, tıpkı bir damperli kamyon yokuşu çıkarken nasıl zorlanır, egzozundan dumanlar çıkartır, kıyametleri koparır ama çok yavaş hareket eder yani. Aynı onun gibi de hiç durmadan, susmadan e, bu olumsuz düşüncelerini de çevrelerine, hele bir de biz yakın çevreleri içindeysek e, bizlere saçarlar. Trafikte gidiyorsunuzdur. Sol şeritten kaptırmışsınız. Bir anda önünüze bir tır ya da kamyon yani geliyor ya. Çıkma işte yani, adama vites, vites küçülttüreceksin, gaz kestireceksin. Ama çıkar. E siz mecburen onda biraz yavaşlamak zorunda kalırsınız. O onu geçecek, sollayacak da ondan sonra tekrar yolunuza devam edeceksiniz. İşte hayatta ve borsada da karşımıza böyle insanlar çıkıp bizim hızımızı kesebilirler. Bu yaşam yolculuğunun bir döneminde. Arkadaşlarım, bizim bu tip insanlara yapacağımız mecaz tabii yapıyoruz ama makası atıp, selektör yapıp sağ tarafa çekip atıp nitroya basıp aradaki mesafeyi açıp onların gürültülerini duymayacak kadar ilerlemek arkadaşlarım. Bu tip insanlarla vakit kaybetmek bize hem stres yükler hem de amaçlarımıza ulaşmak konusunda vakit kaybettirir. Bu insanların ortak özellikleri olumsuz inanç kalıplarına sahiptirler. Olumsuz düşünme tarzlarına sahiptirler. Zihinsel tutumları yanlıştır. Ortak hedefleriniz varsa bu insanlarla hep işin nasıl yapılamayacağına, neden yapılamadığına, işte bahanelerin arkasına sığınmaya kafa yorarlar. Kıskançtırlar, hasettirler, dedikoducudurlar, düşük enerjili insanlardır. Özel yaşamlarında da, kişisel yaşamlarında da bu enerji düşüklüğünün nelere yol açtığını aslında gözlemleyebilirsiniz. Ve sizi ele alalım. Diyelim artık kurban bilincinden çıkmaya karar verdiniz. Garajda üstü tozlanmış, bakımları ihmal edilmiş bir arabasınız diyelim. Normal şu anki haliniz. Dediniz ki bir şeyler değişmeli. Borsadaki işlemlerimde daha başarılı olmak için yapmam gereken şeyler var. Belki bir eğitim almalıyım, belki yeni bakış açıları kazanmalıyım. Belki zihnimde, bilinçaltı yapılanmalarımda bir takım problemler var. Acaba borsaya ilişkin ya da paraya ilişkin kötü inançlarım mı var? Bunları çözebilir miyim acaba diye düşünmeye başladıkça siz aslında o arabanın tozunu alıp bakımlarını yapıp lastik havalarını ayarlayıp yola çıkmaya başladığınız andır. Bu kararları verdiğiniz an arkadaşlar.
Aslında hepimiz altı vitesli bir spor araba gibiyiz. Potansiyelimiz bu. Yaşam yolculuğunda çok daha hızlı, çok daha konforlu, çok daha zevk alarak yol alabiliriz arkadaşlar. Ama demin bahsettiğim gibi önce ilk adımı atmalıyız. Aracımızın bakımlarını yapıp bir yola çıkmalıyız önce. Ama yolda bu ağır vasıtalara denk gelen sürücü gibi sizdeki bu değişikliklere anlam veremeyen, sabote etmeye çalışan, aslında sizin kötülüğünüzü düşündüğünden değil ama sizin bir şeyleri başarmanız, sizin farklılaşmanız, sizin onunla artık benzer durumlarda olmamanız onu rahatsız etmeye başlayacak. Ben niye yapamıyorum? O nasıl başarılı olabiliyor da ben olamıyorum falan gibi bir takım iç oyunları onu esir alacak ve sizi engelleme yoluna. Kendisi size uyup daha iyi nasıl olabilirim diyeceğine sizi sabote etmeye başlayacak. Siz bir eğitim programıyla tanıştığınızda ya bırak Allah aşkına o eğitimlerden kim fayda görmüş? Siz bir insandan etkilenip onun bir takım videolarını izlemeye başladığınızda şöyle bir bakıp burun kıvırıp sizi de gene e, bu işin ne kadar olumsuz kalıbı, ne kadar düşük enerjili yorumu varsa bunlara çekmek için elinden geleni yapacaktır. Sizin burada yapmanız gereken arkadaşlar, bu tip kişi kim olursa olsun, akrabanız olabilir, arkadaşınız olabilir, WhatsApp gruplarında bir, bir şekilde katılıp da ahbaplık kurduğunuz ve bir türlü çıkamadığınız, yazmadığınızda arandığınız, e, endeks ne olur, hisseler ne olur, bak görüyor musun taban yedim, yok şu sistem var dediler yaptım olmadı falan gibi bir gürültü ve sis bulutunun içinde, kirliliğin içinde başarılı olacağınız varsa bile başarılı olamazsınız arkadaşlar. Sizi destekleyen, enerjinizi yükselten, birlikte gelişim sağlayabileceğiniz insanlarla çepeçevre kendinizi kuşatırsanız bambaşka sonuçlar alacağınızı size garanti ediyorum. Bu tip ağır vasıta insanlarla bir arada olmaktansa yapayalnız tek başınıza kalın daha iyi. Güvenin bana, bu ağır vasıtaları solladıktan sonra dediğim gibi yolda kararlılıkla gaza basmaya başladıkça gene ağır vasıtalar önünüzü tıkayabilir. Siz her yeni bir eğitim programı aldığınızda, her yeni bir kitap aldığınızda, her yeni daha iyi üst seviye bir insanla iletişime geçtiğinizde vitesleri büyütmeye başlayacaksınız. Sadece borsa için değil ki, sağlığınıza daha özen göstermeye başladıkça, entelektüel birikiminize daha fazla özen göstermeye başladıkça, eğitimler aldıkça, ilişkilerinizi güzelleştirmeye çalıştıkça, beslenmenizi daha size enerji verecek şekilde düzenledikçe vitesleri bir bir atıp altıncı vitese kadar geleceksiniz. Hatta en sonunda öyle bir nokta gelecek ki bir de nitro çakıp bu insanlar mesafeyi inanılmaz derecede açıp artık onların çıkardığı o egzoz gürültüsünü dahi duymayacak kadar uzaklaşmış olacaksınız. Sadece bu kararı verin ve bu insanlarla arayı derhal açın. Borsa Sohbetlerinin yeni bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.